Arkadaşlar bugün sizler birlikte e, doksan dokuz gece oynuyoruz. Şu an yanımda arkadaşım var. Bakın, aa, ne yapıyor lan bu? Gidiyor, ağaç kırıyor. Ben de kıracağım. Tavşan. Oh. Benim hemen ne olacak? Tamam. Hemen ağaç kıralım. Dım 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 dım. Hı, hı. Hadi kırıl ağaç. Heh, kırıldı o. Aa, bitki diye yaptım ya. Burada arkadaşlar Kürtçe, e, kim Kürtçe biliyorsa like atıp abone olsun. Ve yorum atsın. Tabi siz de like atıp abone olup ve yorum atarsanız siz de abone kazan kazanırsınız. Ha. Hadi iyisiniz. Hadi ne koydum? Dur yiyeceğim. Hmm, tadı çok güzel ya. Hmm. Dur bir el feneri getireyim. Dur ona söyleyeceğim. E, bir sürü e, iki tane el feneri getireyim. İki tane iki tane tane iki tane. Bakalım nerede? Ha, orada sandık bulmuş arkadaşlar. Dur açayım. İç var. Oo, öldürdük. Dur. El E N R G G T D Him Him.
Getirecek. K G C I Nerede lan bu? Heh, dur. Dur. Dakika olacak. Bir dakika gelecek. Vay hat. Hadi gidelim arkadaşlar. Bir sürü el feneri. Orada bir sürü el feneri var. Şimdi şuraya geçeceğim. Dur. Tamam gelsene. Tamam gel. Değilse bir şey olmaz. Zaten gelmesini istiyoruz. Tavşan ayak ona vereceğiz. Hı? El feneri. Hemen ona da götüreyim arkadaşıma. Arkadaşımın adı Dildar. Hatta ben böyle videolar çekmeyi bilmiyordum o zaman. Hatta o bana demişti, abi Granny üç oyna zaten demişti. Hmm. Hmm. Şimdi diğer ikine gideceğim. Daha on beş tane alabiliyormuşuz. Oha. Onda da iyi çuval var. Şuna da gideyim. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Ah, sandıkta şansımıza ne çıkacak? Sandıkta ne çıkacak? Bak bir bakalım. Ben alacağım zaten sandık. Ya bu ne ya? Ne? Oh, arkadaşlar dur. Aa, bir şey yapayım. Dur bu ne diyeceğim.
Bu ne? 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 Gel lan buraya. Bu ne diyor? Bu ne? Bu ne? Nedir? Bu ne? Bir tane gel lan buraya. Dur buna. Onu öldüreceksin. Tavşan ayak. Oha! Tavşan ayak buldum. İyi balta yapayım. Benim çok iyi balta. Bak bende ne var? İyi balta. Balta buldum. Ee, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Al şunu. Ne var? Hayır, gelecek. Gelecek. Gelecek lan. Bu nerede? Bu geride kaldım. Nereye gideceğim? Onu döveceğim. Mermi kutusu. Tüfek mermisi aldım da. Tüfek mermisini ben ne yapayım? Sana yaptım. G. Yemek. Ha sandık. Nerede? Ay çok güzel ya. Ha, geldi geldi. Ne yapıyorsun ya sen? Ha, sen ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar nasıl Roblox oynadığımı öğrenmek istiyorsanız o zaman like atıp abone olursanız size söylerim nasıl yaptığımı. Bu Kürt bu. Ne ya? Dur lan. Bu tuzlar buraya geldi mi?
Zaten sana kadar fazla kendi. Biraz yarzu.